Merhaba arkadaşlar. Bugün size portakallı revani tatlısı hazırlayacağım. Öncelikle şerbetimizi hazırlayarak ocağa koyalım. Şekerimizi tencereye dökelim. üç buçuk su bardağı suyumuz. Bu şerbeti yarım limon sıkmamız yeterli olur arkadaşlar. Evet. Şerbetimizi ocağa koyarak tatlımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, revanimizin hamurunu hazırlamaya başlayalım. üç tane yumurtamızı bir kabın içerisine döküyoruz. Sonra şekerimizi de ilave ediyoruz. Ev ve blenderla bir üç dakika çırpacağız. Evet arkadaşlar, yumurtası bayağı kapardı. Köpük köpük oldu. Şimdi ayçiçek, alfa ayçiçek yağımızı ilave edelim. Devamında yoğurdumuzu da katalım. Yavaş yavaş yine çırpmaya devam edelim. Şimdi bir su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Sonra yarım su bardağı Hindistan cevizimizi şöyle karıştıralım. Unumuzu ve kabartma tozumuzu, vanilyamızı da ilave ederek hamurumuzu hazırlamış olalım. Şöyle süzgeçten elemek istiyorum. Rendelemiş olduğumuz portakal kabuklarını da ilave ederek işlemimizi tamamlayacağız. Şu fırına atacağımız tepsimizin altını biraz yağladık ayçiçek yağıyla. Hamurumuzu tepsiye dökerek fırına atacağız. Evet, şimdi fırınımıza atabiliriz. Evet arkadaşlar, tatlımız fırından çıktı. Şöyle bir beş dakika soğuttuk. Şimdi dilimleyeceğiz. Evet. Şimdi şerbetimizin tamamını yavaşça tatlının üzerinde gezdirerek şerbetini hemen çekiyor. Çok güzel bir revani oluyor. Tatlımızın şerbeti tamamen çekti. Neredeyse yarım saat bile sürmedi. on dakika içinde tamamen şerbetini çekti. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğum hulala şekerli sıvı şantimizi çırptım. Bununla bir süsleme yapacağım. Şöyle torbamıza dolduralım şantimizi. Evet, şantimizle şöyle üzerlerinde ben şekiller yapacağım. Daha önce de dilimlemiş olduğum portakallardan koyarak süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Teşekkürler.